Üniversitelerimiz açılıyor. Öğrencilerimizi zor bir eğitim dönemi bekliyor. Barınma, beslenme ve temel eğitim giderleri altında öğrencilerimiz de veliler de mağdur olacak gibi görünüyor. Yaşanan ekonomik kriz ortamı öğrencilerimizi ve ailelerini çaresiz bırakmış durumda. İktidar bu konuda kör, sağır, dilsiz bir tutum içerisinde hareket etmekte. Görünüyor ki AKP iktidarı öğrencilerimize ilk müjdesi yurtlara yaptığı %50 zam oldu. Öğrencilerimiz iktidardan destek beklerken zam üstüne zamla başlayan eğitim öğretim yılı zorlu geçecek gibi görünüyor. Bugün AKP iktidarının, saray rejiminin saraya harcamış olduğu rakamlar üzerinden baktığımızda sarayın günlük harcamasıyla 66 bin öğrenci KYK yurtlarında bir ay konaklayabilecek. Bugün en düşük KYK yurdu ücreti 517 lira. Ama ve lakin burada yapılan tasarruflar sonucunda ne yazık ki öğrencilerimize gerekli şekilde destek verilemiyor. Bugün saray iktidarı, Maliye Bakanı ısrarlı bir şekilde her konuda, her kalemde tasarruf tasarruf diyor ama tasarrufu kendi saltanatlarından ve sarayın şatafatından ne yazık ki göstermiyorlar. Bunun sonucunda da öğrencilerimiz mağdur oluyor. Bugün üniversite öğrencilerinin sarayın bir günlük harcamasıyla alabilecekleri beslenme desteği 217 bin öğrencimizin bir günlük öğününe denk geliyor. 155 lira beslenme desteği alan öğrencilerimizin bu kaynakları arttırılarak daha sağlıklı ve daha verimli bir beslenme imkanı sağlamak imkanı varken ne yazık ki göz ardı edilmiş durumda. Şu anda 81 ilde 260 ilçede 830 öğrenci yurdumuz var, KYK yurtları. Bu yurtlarda yaklaşık 955 bin yatak kapasitesine ulaşmış durumda geçtiğimiz yılda. Nasıl ulaştı bu rakamları hep birlikte hatırlayalım isterseniz. Geçtiğimiz yıl 2 olan odalardaki yatak sayısı 4'e, 4 olan odalardaki yatak sayısı 8'e, yani 2 kat arttırıldı ve ne yazık ki odalar sanki bir cezaevi koğuşuna döndü. Ne yatak alanları yetiyor, ne tuvaletleri, ne mutfakları, ne de banyoları. Öğrencilerimiz zor koşullar içerisinde yurtlara sıkış tepiş alt alta üst üste bir halde barınmak zorunda bırakılıyor. Bu çaresizlik altında balık istifi şekilde ne dinlenmeleri mümkündür ne de sağlıklı bir eğitim imkanı almaları mümkündür. Ama bu koşullara rağmen de 7 milyon olan üniversite öğrenci sayısının sadece yaklaşık 1 milyon, yani %15'ine yurt imkanı sağlanabilmiş durumda. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle 6 milyona yakın öğrencinin barınma imkanına gerekli destek verilmiş durumda değil. Geçtiğimiz yıldaki sayılara baktığımızda yurtların ücretleri 8.500 ile 17.000 lira arasındaydı özel yurt ücretleri. Keza ev kiraları da buna yakındı. Bugün geldiğimizde özel yurtların ücretleri ise %60'ın üzerinde fiyat artışlarıyla 15 bin ile 30 bin lira arasına kadar yükselmiş durumda. Bir asgari ücretli ailenin, bir emekli ailenin bu rakamları karşılayabilmesi mümkün değil. Ne yazık ki öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu bu rakamları ödeyemediği, bu giderleri karşılayamadığı için okulundan, eğitimden vazgeçmek durumunda kalıyor.
Anayasal bir zorunluluk olan bu sorumluluğu AKP iktidarı ne yazık ki görevini yerine getirmiyor. Anayasanın 57. maddesi herkes temel insani gereksinimlerini karşılayabilecek insan haysiyetine yakışır bir biçimde konut ve barınma hakkına sahiptir diyor. Ama çocuklarımız yurtlardaki durum ortada, üst üste alt alta sokağa çıktığında barınma için özel yurda gitse giremiyor, ev kiralayayım dese ulaşamıyor ve ne yazık ki barınma imkanından yoksun bir şekilde eğitim imkanlarından uzak kalıyor. Bugün OECD verilerine baktığımızda da tablo aslında açık bir şekilde ortada. OECD'nin 2022 verilerine baktığımızda 38 OECD ülkesi arasında eğitime harcanan bütçe anlamında 34. sıradayız. Yani sondan 4. sıradayız. Rakam olarak baktığımızda OECD ortalaması 12 bin dolarken Türkiye'de ayrılan rakam, eğitime ayrılan kişi başı rakam 6 bin dolar. Bu ortalamanın yarısı. Bu acı bir tablo. Yüksek öğrenim öğrencilerine ayıran bütçeye baktığımızda ise öğrenci başına 4678 dolarla 28 ülke içerisinde 27.yiz. Sondan ikinciyiz. Görünen o ki AKP iktidarı dünya standartları içerisinde eğitime ayırdığı pay anlamında gerçekten yüz karası bir tutum içerisinde. Bu öğrenciler bizim geleceğimiz. Bu öğrenciler bizim ülkemizin geleceği. Bu öğrenciler bizim yarınlarımız. Ama iktidar tarikat, cemaatlere destek olmaktan, onların yurtlarına katkı sağlamaktan öğrencilerimizi, ülkemizin geleceğini yok sayıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi. Öyleyse hükümetin en verimli ve en önemli görevi eğitim işleridir. Bugün iktidarın adında milli eğitim olan, milli bir politik olan eğitim ve öğretimimize gerçekten vatansever duygularla çocuklarımıza sarılmalı, onların ihtiyaçlarını karşılamalı, barınma, beslenme sorununa çözüm üretmelidir. Yoksa yarattığınız bu ekonomik krizin faturasını gençlerimiz, çocuklarımız ve yarınlarımız ödeyecek.